Arkadaşlar yoruldum, idare edin. Hacı Mehmet A. Allah Allah. Görüyor musunuz bilmiyorum ama çok uzundu, hepsini okuyamadım. Buradan giriş var mı? Arabalar buraya kadar giriyorsa motorla haydi haydi gireriz. Ama işte bu sıcakta ya Mardin Müzesi'ne girsem miydim? Bugün pazar. Müzeler pazartesi kapalı oluyor. Bak hiç aklıma gelmedi. Şuradan bir yere gidiyor mu? Kapı açık ama.
Evet, tam gezme zamanı. Hava ufaktan serinledi. Tabii öğleye göre serinledi. Hala Mardin Müzesi diyor. Burası zaten açık hava müzesi ya. Evet, burası böyle gidiyor. Alt caddeye inelim. Daha sonra evet, millet geri dönüyor zaten. Araba acaba burası çıkıyor mudur? Bir şeye girecektim. Neyse. Geri dönüyorum. Güzelce bir yer, bir kapı açıktı. Oraya bakayım. Bu arada niye bekliyorum? Akşamüstü kızıllığını yakalamak için. Yorgunluktan konuşamıyorum artık. Bir de gece manzarasını çekeriz. Ondan sonra eve. Bak evet. Buradan geçiş varmış. Bakalım nereye çıkacağız? Az sonra. Meydana çıkacağız elbette. Değişik yerden. Midyat kafama takıldı ama hadi bakalım. Evet. Az önceki yere çıktık. Restore olmadan önceki halini düşünebiliyor musunuz? Üstünü yok düşünün. Burayı bilemiyorum artık. Kapı niye açık? Girelim. Madem açık gireceğiz.
Okuyalım. Mardin Müzesi, Süryani Katolik Eski Patrikhanesi, 1895. 1995 yılından beri Mardin Müzesi olarak kullanılmaktadır diyor. Ha. Tüh. Bugün açık mıydı acaba? Nerede yazıyor? Ücretsiz giriş hakkı olan ziyaretçiler. Var mıyız biz? Bizler derken öğrenci olarak, öğrenci. Yok. Fark etmez, sorun değil. Giremiyor zaten. Evet. Şöyle binaya bakalım. Güzelmiş ama ya. Bina olarak da Mardin Müzesi diyor. Evet, kızıllık vurmaya başladı. Güneşin kızıllığı. Evet, değirmenler, tokmaklar. Yarın da müzeler kapalı. Gelirse gelsek bile kapalı burası. Evet, meydan. Mardin meydanı. Atlar, beygirler. Evet, yavaş yavaş kapanış yapacağız. Güneşin biraz daha kızıl olmasını bekleyeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.